Merhaba dostlar. O dur la yetmiş üç lira ne? Hayır hayır hayır. Allah be kazanmadık da. Elle bir tane çevirsen. Abi üç bin lirayla geldim de dur. Space SAM Walk and Win diye bir oyun gelmiş abi. Bak oyunda zaten şurada diyor. Booming Games'in yeni oyunuymuş. Lan dedim ki neyimiz eksik bizim de yirmi x mi? Oluyor lan. Abi şey kazanamadık ki ne oldu anlamadım ya. Neyse. Aa seksen lira yok tırt. Şimdi abi ben... Kardeş ne oluyor ya? İzleri soruyor. O iki yüz elli lira olurum. Arkadaşlar bu oyunu yani bilmiyorum, merak ediyorum. Gelin sizinle beraber bir tane satın defa öyle başlayalım ya. Nasıl giriyorum bu bonusa? Bununla mı giriyorum? Ha, hadi lan böyle mi giriyorum bonusa? Oğlum ne kadar komik lan bonusa girmesi. Tipe bak lan. Ana. Oğlum bonusa girmeye yok lan, sabahtan akşam bonus alırım lan ben böyle. Yes. O kral nereye gidiyor? Oğlum çok güzel lan bonusa girmesi. Baba adamlar yapmış. Oluyor. Evet. Hayırdır inşallah. Ne oluyor abi böyle? Ha bunları yiyorsun sen. O ne lan? İyi lan öyle. Aa canım gitti. Allah kahretsin, kara delik gelirse canım gidiyor. Ay. Anladım baba. Aa can var burada da galiba. Bunu yerse can kazanıyor. Aynen öyle. Oğlum her yer kara delik oradan. Kaç buradan kaç. Kaç kaç kurtar kendini kaç. Ha? Kaç kurtar kendini. Aşağı git ben. Şimdi aşağı git. O double up var lan, double up ne lan? Oğlum çok eğlenceli oyun lan. Double up geldi. Oldu. İkiye mi katladın? Oo gel güzelsin. Allah bak yangın gibi. Baba burada bitti. Baba burada bitti baba. Tüm haklarım gider burada, ben sana söyleyeyim bak. Bu hıyar bunların hepsini yer. İzle şimdi bak. bir x şuradan da şunu yiyecek bak izle. Kaç kaç şuraya yirmi x'e git lan. Lan şuraya. Lan nereye gidiyor yine yedin haklarını ya. Aşağı in şimdi. En kötü yere gitti kral ya. Buraya giderse bittim galiba. yirmi x var lan, yukarı çık lan, yukarı çık. O çıktı. Aferin lan sana çık o. Ama burada öldük artık arkadaşlar, bitti. Buradan kurtarımız yok, ben sana söyleyeyim. Bak bitti. Güzel güzel. Ha ulan.
Kaç para basmıştık? bin iki yüz bastık, bin üç yüz aldık ama çok sevindim lan, çok güzel oyun ha. Gelin ben bunu da çevireceğim birazcık. Aha. Kral geleceğim mi? Gel lan ben sende yirmi beş gel, otuz var mı sende var. Gel kardeşim. Ben sende elli spin otuz tane atıyorum. Şey otuz lira atıyorum. Gel bakalım Chico. on iki lira para değil bu arada. Adam gibi paralar var bana. Ha? Aa böyle genç iki x mi yiyorsun? Güzel lan. Lan sen ne tatlı adamsın ha. Vallahi sen tatlı şeysin ha. Oğlum oyunun bon bonus animasyonu çok güzel değil mi? Allah aşkına bir daha bonusa girek ya. Oha dolban. Bu ne lan? Aa az para verdim abi. Vallahi daha ben bekliyorum ki iki bin lira falan aldım daha. Gaza geldim diyen. Nerede bizim de reis ya? Gelsene şuraya bir ya. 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 Hadi lan. Ya. Bir bonusa girdi görek ya yine. Vallahi çok hoşuma gittin lan bonusa gerçekten. Yap bir krallık ya. Aa bir x diyorsun. Hadi git oradan oğlum. bir x ne lan? Ne oldu? Kaç para? Ooo sekiz yüz yetmiş lira. Ben güzel ödemeler yapıyorsun ha. Gel. Al be abi. Gel gel elli liradan gel. Takipçimiz sert yorumlar istiyor. Hadi gel. Hadi gel gel. elliden bonusa girelim. Uf. elliden bonusa girersek yaşayabiliriz ha. O girdik lan. Girdik girdik. On girdik lan. Lan Marco Sarı'yı iniyorum lan. Vallahi günlerdir kazanamıyordum. Nazar değdiriniz be kardeşim. Vallahi dediniz ki bu bayağı bir kazanıyor falan filan. iki üç gündür kazanamıyoruz ya. Dur çık otur. Kral aşağı git. Bak aşağıdan komple kopar kendini. Aa yukarı gitme lan. elli lira gider şimdi iki yüz elli lira. Devam et abi. Abi bir x falan kötü şeyler bunlar ya. Bak bak uzay boşluğu yarattı burada görüyor musun? Hıyar. Aa beş yüz lira güzel. Sürekli bin lira var burada. O aldı. Vallahi billahi aldılar. Kral yukarı gitme be.
Oğlum biz buralara kadar nasıl gideceğiz ya? O inirse o lafın aşağı in lan. Lütfen lan. İn lan. Evet. O bak o kadar. Yarım saat bakmadım o. Yemin ediyorum yarım saat aşağı baktı. Kral. Aşağı aş. Şey şuraya git. Bonusu bitir istiyorsan önemli değil. Hadi dön geri. O döndü geri. Allah çok güzel. Oğlum çok güzel. Ta buradan bitirirsen de hiç umurumda değil. Ama kral sen mükemmelsin ya. Hiç istediğin yere git buradan. Ha bana beş bin, oha yüz iki gitme tamam gitme dur dur. Gözünü seveyim dur bir dakika. Dur bir dakika. Aşağı in. Hayır aşağı inecektin aşağı inecektin. Ay ulan la. Olsun lan güzel kazandık ha. Vallahi güzel kazandık lan. Oğlum birazcık indireyim mi abim ya? Oha. Ay çizemedik ki komple baksana. Çok güzel ekran kaçırdık ha. Şu white'leri görüyor musun? Abi kırka çekeceğim be. Vallahi birazcık kasayı koruyalım ya. Kasayı koruma şekli ya muhteşem değil mi? elliden kırka düşürdük. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsunuz falan dedim. Oğlum ben kendi kendime konuşurum lan. Bak bu video işi benim mentali doluyor. Yok. Mentalimi bozuyor bu video işi. Abi. Çuko gel lan bir tane daha aç. Astrod. Astrod neredesin gel buraya. Dur ben elli tane ayarlıyorum. otuz lira elli spin hadi. Girersek çok güzel. üç binlik bolsa girersem alırım vallahi bir dam. Hadi Yiğido. yedi bin beş yüz değeri de kazan diyor. Max win'i yedi bin beş yüz. Aa buraya alalım mı lan? Alalım lan buraya. Gel lan işte. Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene bak gördüm arkana uçtuğunu ya. Aa geldin de boş geldin kral. Çok yanlış zamanda geldin ya. Arkadaşlar o oyuna da kabak gibi yazıyor eğer oynayacak olan varsa. Booming Games'in oyunudur. Space SAM Walk and Win. Bu arada bilmiyorum her sitede olduğunu olup olmadığını bilmiyorum. Ben D R'da oynuyorum abi tamam mı onu da söyleyeyim. Aa durun lan. Kendim durdurdum ha. Aa çok da para vermedim ben. Bak. Aa, ya. Ne yapacağız abi? Oha. Aa bonsa girdik. Bonsa girdik lan yaşasın. Lan bonsa girme şeklin çok güzel ya. Daha mutsuzum vallahi bonsa girme şekli çok tatlı ya. Gel kral. Uç bakalım. Let's, let's go hadi lan. Oğlum çok güzel bonsa giriyorsun ya. Vallahi. Tamam kral bak burada. Sana bırakıyorum tamam mı? Yap şovunu sana bırakıyorum ya.
Fu. Ya başlar başlamaz onu uzay gibi verme ya. Oho bu ne oğlum? Her gittiğimiz yerden pandik yiyoruz ya arkamıza. Abi bu ne lan böyle arka taraf ne oldu oğlum? Baba böyle bir olay yok. Sıçış. Vallahi sıçış. Bittik bitti galiba. Eyvallah olsun. Böyle bir olay yok ya. Kardeş. Her çıktığımız yerden abi te... Tut tut olaya bakıyor musun ya? Vay sekiz hamlede bitirdik ya. Yemin ediyorum şahmat olduk be kardeşim. Abi sekiz bin lirada kaçsak mı dedi insan hani. Düşünüyor biliyor musun insan da? Gel lan. yirmi, yirmi beş liradan girelim bir de gel. Kendim çevireceğim gel. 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 Abilerin abisi. iki bin beş yüz bonusa gireceğim ben. Gel. O bu ne? yüz on iki yok, para değil. Para değil. Ya. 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 Hadi Çiko be. Ya. O su gibi emdin ya. yirmi beş lira olsun geldi abi. yirmi lira yok mu ya var? Gel lan. Gel lan. Oğlum hayvan gibi var kaçırdın ya. Yapma bunları bana. Nerede oğlum bizim arkadaş ya? Bob birader gel lan artık. Ya ya. Ya. Nerede oğlum bizim astronot? Kaçırdılar lan elemana. Yemin ediyorum kaçırdılar elemanı ya. Oğlum nasıl bir ekran kaçırdık ya. Şuraya mor gelse paşa. Ya. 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 Alttan su çizdim böyle. dört yüz lira alırım. Alırım ya mıyım? Ya. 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 Falan gelsenize bir bak şimdi bak hareketi yapacağız ya. yetmiş beş lira olur mu? altı bin liraya kadar çevireceğim yetmiş beş liradan. altı bin liraya kadar bak altı bin altmış koydum kendime çevireceğim kardeşim. Şu kralı da az. Bıraktım böyle. altı bine kadar deneyelim bakalım. Zaten toplam on iki bin falan yapacağız. Hiçbir şey kazanamazsak. Ya. Ya. Hadi lan. Lütfen ya. Üzme beni be. Şöyle risk alınca beni üzüyorsun ya oyun. Ta bizim arkadaş nereye gitti ya? Bayağı da gül aa geldi lan ya da. Boşa geldin lan.
yirmi x gel lan buraya, gel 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 gel. Vay. Gelmedi ya. Gelmedi köpek. Gel lan. Gel lan. Ay seni gidi ben var ya. O gel yine. Vay. Gel. Gitme lan. Ulan gitmesene, niye gidiyorsun ya? Bu arada dikte. Oğlum gel artık lan, yeter artık. Vallahi kudurduk burada ya. Abi son spinlerim be. Tu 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 yemin ediyorum gel yirmi liradan isten dağıtayım. Baba altı bin lira kaçarım ya. Aha gel artık bu sefer gel ya. Gitme işte lan, nereye gidiyorsun lan? on beş, ben tam altı bin lirayla gidiyorum abi. Vay. Oğlum yapma şunu bak, vallahi insan kafası gidiyor da kalmayacağım ya. Böyle kandırıyor o beni, sonra paramı alıyor benim ya. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bol şanslar, bol kazançlar. Görüşmek üzere. Hadi ben kaçtım.